Gerçekten hiç anlamıyorum.
Şey, öncelikle biyomekanik beyin dalgası üreten bir zımbırtı geliştirdim. Sonra da sakalımla bunu kontrol etmeyi öğrendim.
Onu anladık da neden böyle bir şey yaptığını anlamadık.
Şey, benim gibi yaşlandığınızda kimse size artık dikkat etmiyor. Kendi oğlum bile aylardır gelmiyor. Ben de belki on beş tonluk bir robotta dikkatini çekerim diye düşündüm. <laughs> Eskiden her şey çok daha iyiydi. Biz yaşlıların ailesiyle birazcık zaman geçirmek istemesi ne demektir bilemezsiniz.
Ah.
Kanka galiba gerçek göl canavarı sizsiniz. <laughs> Affedersin, öyle bir anda aklıma geliverdi işte.
Peki oğluna neler hissettiğini söyledin mi?
Hayır, robotum üzerinde çalışmam lazımdı. Hayatım boyunca bir sürü robot yaptım. Mesela karım beni terk ettiği zaman katil bir ejderha yaptım. Arkadaşım Ernie emeklilik partime gelmediğinde seksen tonluk bir robot yapıp sonra da arazileri patlattım. <laughs> Neyse, e, ölüm makinemi tamir etmeye devam etmeliyim. Birinizde tornavida var mı?
Yani fotoğraf ödülü de yattı, öyle mi?
Hala bir makara filmimiz var.
Peki ona ne yapacaksın?
Ah.
Hey, buradayız.
Ne oluyor? Çocuklar, hani siz Sus'la şişe çevirmece oynayacaktınız ha?
Şey, biz bütün gün efsanevi bir dinozoru bulmaya çalıştık.
Ama fark ettik ki takılmak istediğimiz tek dinozor zaten yanı başımızdaymış.
Duygusallığı bırakın. Siz olmadan harika vakit geçirdim. Arkadaşlar edindim, yansımamla konuştum. Polisle kavga ettim. Artık bu bilekliği takmalıymışım, ne eğlenceli.
Yani o kayıkta üç kişilik daha yer yok, öyle mi?
Gözlerim kapalı olta iğnesi nasıl takıyorum görmüş müydünüz?
Takamayacağına beş dolara bahse girerim.
Anlaştık.
Beş dolar daha artırıyorum ve artık ciğerim patlayana kadar şarkı söyleyeceğim.
Bak bunu sevdim.
Oo.
Oh, gömleğine ne oldu?
Uzun hikaye kanka.
Pekala, hadi toplaşın bakalım. Balık deyin.
Balık!
Balık!
Balık.
Kanka ben de çıktım mı?
Aa!
O da neydi?
Ne neydi?
Kim komik bir şey dinlemek ister?
Ben değil.
<laughs> Evet istersin. Bakın şimdi bir pelikan neden lokantadan kovulmuş?
Umurumda değil.
Çünkü çok büyük bir gagası varmış. La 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 la.
Öf, berbat espri.
Li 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 li. La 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 la.
Berbat bir pelikan esprisi.
Ah, bugün çok güldüm.